Kirpi Silver, bundan 200 yıl sonrasında yıkılmış bir dünyada kalan son direnişçilerden biri. Gizemli psikonetik güçleriyle neredeyse yapamadığı şey yok. Kendisi oldukça güçlü bir karakter. Peki Silver bu gücü nereden aldı? Bu videomuzda Silver the Hedgehog'un kökenine ineceğiz. Öncelikle şuna açıklık getirelim. Bir karakter tasarlanırken genellikle bir sebep-sonuç ilişkisi üzerine tasarlanır. Buna en iyi örneği serimizden Shadow ve Knuckles üzerinden verebiliriz. Shadow neden güçlü diye sorduğumuzda bunun cevabının Black Doom olduğunu direkt olarak gösterebiliyoruz. Veya Knuckles'ın gücünün kaynağını sorduğumuzda bunun ana zümrüt olduğunu bilebiliyoruz. Peki bu mantığı Silver'a uygulamak istersek elimizde ne oluyor? Sadece ve sadece kan bağı seçeneği elimizde kalıyor. Bunun nedeni ise Silver'ın kaos zümrütlerinin bile olmadığı, hiçbir kaynağın bulunmadığı bir yerde bile mutlak gücüyle hala hayatta kalıyor olması. Kaos zümrütleri nasıl yok ya diye soracak olursanız şunu unutmayın. Sonic 06'da gelecekte kaos zümrütlerinin bulunmasının tek sebebi Eggman'in Sonic Tails ve Knuckles'ı geleceğe yollamasıydı. Yoksa yüzlerce kez iblise karşı duran Silver ve Blaze muhtemelen her şeyi denedik olmuyor, bir de şu taşları deneyelim bakalım diye içlerinden geçirmiş olurlardı muhtemelen. Gel gelelim kan bağı meselesine. Öncelikle şunu söyleyeyim. Normalde herhangi bir seride karakterleri gereksiz yere shiplemekten elimden geldiğince kaçınırım. Çünkü bana gereksiz bir çöp çatanlık gibi geliyor. Ve bunu yapmaktan nefret ederim. Ancak konu Silver ve elimizde kan bağından başka bir şey yok. O zaman hadi başlayalım bakalım. Öncelikle aile adaylarımızı ve neden bu listeye girdikleriyle ilgili konuşalım. İlk adayımız ana karakterimiz Sonic'e yanık sıcakkanlı pembe kirpimiz Amy Rose. Amy'nin burada olmasının sebebi direkt olarak ana karakterin potansiyel eşi olarak düşünüyorsanız oldukça yanılıyorsunuz. Amy'nin burada olmasının asıl sebebi Amy'nin kuvvetli hisleri ve kart okuma yeteneği. Bir bakıma falcılığı olarak gösterebilirim. Aslında tarot kartları olarak bilinen bu kartlar bizim dünyamızda da mevcut. Ve geçmişten günümüze kadar birçok falcı müşterilerin geçmiş, şu an ve gelecek hayatlarını tahmin etmek için bu kartları kullanmıştır. Bu kart okuma tekniğine de kartomansi adı verilir. Peki neden bu kart okuma ve geleceği görme üzerine bu kadar yoğunlaştık? Sebebi şu ki Silver da bizzat geleceği görme yeteneğine sahip. Ama bu sadece falcılık, yani tam olarak geleceği göremiyor diye söyleyecek olursanız sizleri Sonic Chronicles oyununa ufak bir yolculuk yapmaya götürüyorum. Sadece bir hamlenin açıklamanı okumamız Amy'nin sıradan bir falcı olup olmadığını görmemize yetecek. Amy tarot destesiyle geleceği öngörerek tek bir düşmana lanet eder ve hedefin sonraki saldırılarının ıskalamasına neden olur. Gördüğünüz üzere aslında Amy'nin falcılığı o kadar iyi ki bir kişinin yapabileceği tüm hamleleri öngörerek onlardan tam olarak kaçınabiliyor. Amy de bir şekilde bu kart okuma tekniğinde ustalaşarak gelecekteki eşi olarak düşündüğü Sonic'le arasındaki bağı görmüş ve belki de bu yüzden onu bu kadar umursamamasına rağmen peşinden koşuyor olabilir. Hatta şunu bile söyleyebiliriz. Amy istediği birisinin nerede olduğunu ya da nerede olacağını bile bilebilir. Bu durum sadece kart okumayla kalmıyor tabi. 06'dan şu sahneye bakarsak Sonic'in varlığını burada sezdiğini hissettiğini söylüyor. Peki neden bunu açıkça her yerde göremiyoruz? Bunun sebebi muhtemelen Amy'nin güçlerinin hafife alması olarak düşünebilirsiniz. Çünkü Sonic'in yerini sezdiği halde bunu kızsal sezgileri olarak adlandırıp küçümsüyor. Geçelim ikinci adayımıza. Hızlı mı hızlı, mavi mi mavi kirpi Sonic. Sonic'in bu listede olmasının sebebi hızından ziyade kaos zümrütleri olan inanılmaz uyumu. Geçenki teori videomuzda da bahsettiğimiz gibi Sonic'in kaos zümrütleriyle olan bu inanılmaz uyumu bu özelliklerde ustalaşmış, artık bunu peynir ekmek gibi kullanan Shadow'u bile şaşırtıyor. Ayrıca Sonic seride kimsenin olmadığı kadar fazla form değiştirerek belki de genlerine kadar işleyen güçler kazanmış olabilir. Üçüncü adayımıza geçecek olursak kendisi benim favori karakterim. Kirpi Shadow. Shadow'la alakalı fazla konuşmaya gerek yok aslında. Shadow'un değiştirilmiş geni, kaos güçlerine yatkınlığı, ölümsüz olması ve Silver'la inanılmaz benzerlikte olan dış görünüşüyle birlikte kendisi başlı başına ben Silver'ın geniyle bağlantılıyım diyor. Ancak bundan fazlası da var. Bunun için yeniden başka bir oyunu ziyaret etmemiz gerekecek. Bilmeyenler için Sonic and the Black Knight'ın hikayesi Yuvarlak Masa Şövalyelerinin efsanesiyle bağlantılı olarak yazılmıştır. Ve ne tesadüftür ki Shadow'un canlandırdığı Lancelot karakterinin aslında bir çocuğu var. Adı Galahad. Ve yine ne tesadüftür ki oyunun iki oyunculu modunda ortaya çıkan Galahad karakterini canlandıran Sonic karakterimiz Silver the Hedgehog'tan başkası değil. Bu kısmı burada bırakalım çünkü karakterimizle alakalı teori yaparken buraları kullanacağız. Ve uzatmadan dördüncü ve son adayımız. O başka bir boyuttan gelen, etrafına ateşler saçan bir prenses. Blaze the Cat. Blaze bir boyut gezgini ve kendi boyutunda aynı bizim Knuckles'ın Kaos Zümrütlerin koruyucusu olduğu gibi Blaze de Sol Zümrütlerin koruyucusu. Yani onlara bağlı. Aynı zamanda kendisi bir Pyrokinesis kullanıcısı. Devam etmeden şuna bir açıklık getireyim. Neden Amy'nin üzerine bu kadar düşerken diğer karakterlere hızlıca geçtik? Çünkü diğer karakterlerin güçlerinin kaynağı gözümüzün önünde olurken Amy'ninkiler ise biraz daha kıyıda köşede saklı şeylerdi. Ve bunları size açıklama gereği duydum. Devam edelim. Adaylarımızı tanıdığımıza göre bulunduğumuz durumu bir konuşalım. Şunu unutmayalım ki şu anki evrenden 200 yıl sonrasında 14 yaşında olan genç bir kirpinin bu güçleri hangi karakterlerden aldığını aramamız gerekiyor. Yani arayacağımız karakterin güçlerinin bir şekilde evrilerek Psychokinesis adı verilen bu yeteneğe evrilmesi gerekiyor. Her şey hazırsa başlayalım çünkü teorimiz daha yeni başlıyor. Birinci teori: Amy ve Sonic. En klasik shiplerimizden biri olan Amy ve Sonic. Şunu söylemek gerekirse Amy'nin ya da Sonic'in 3-4 jenerasyon sonrasında doğan bir kirpinin doğrudan annesi veya babası olmasına imkan yok. Ancak bu kökenden gelen gücün kaynağının nasıl başladığını ve nasıl evrildiğini düşünebiliriz. Öncelikle Amy üzerinden gitmek gerekirse Amy'nin ne kadar iyi bir 6. hissi olduğunu sizlere anlatmıştım. Silver'a bunca yakınlaşmasının sebebi ise onunla kan bağının Amy'nin hissetmesi olabilir. Silver ve Amy Sonic 06'da inanılmaz bir şekilde birbirlerine yakınlık gösteriyorlar. Hani bizde de vardır ya, kanım kaynadı deriz. Yani tanıştığımız uzaktan akrabalarımıza. Ve bunun içine kuvvetli bir 6. his de eklenirse bunun sonu bu gibi sahnelerle bitebilir. Biliyorum biraz fazla kafadan sallama geliyor ancak Amy'nin güçlerini hafife almayın. Dediğim gibi kan bağıyla aktarılan bu güçlü hissin sonucu belki de Psychokinesis'e evrilmiş olabilir. Geçelim baba tarafına. Ancak önce değinmek istediğim bir durum var. 06'da Mephis'in doğrudan hedef aldığı kişi biliyorsunuz ki Sonic'ten başkası değildi. Sonic'i bu kadar özel yapan şey ne diye sorduğumda Sadece kaos güçlerine olan yatkınlık olarak görüyorum. Ancak dediğim gibi seride birçok güçlü karakter var ve sadece Sonic'in aradan çıkması diğerlerinin hiçbir şey yapmayacağı anlamına gelmiyor. Mephisto gerçekten dişli bir kötü. Bence buradaki Mephisto'nun yapmak istediği asıl şey bir taşla iki kuş vurmak olabilir. Büyük baba paradoksunu bilir misiniz bilmem. Ancak açıklamak gerekirse örneğin bir zaman makineniz olsa ve geçmişe gitseniz ve dedenizi öldürseniz ne olur? Babanız ve siz doğmamış olursunuz. Ancak siz de doğmadığınız için doğal olarak geçmişe dönüp dedenizi öldüremezsiniz. Mephisto'nun yapmaya çalıştığı durum tam olarak da bu olduğunu düşünüyorum. Zamanda bir yırtık oluşturup son boss savaşında bulunduğumuz yeri doğal olarak oluşturmayı planlıyordu. Ancak başaramadı. Biz yine geçelim gen mevzusuna. Biliyorsunuz ki Sonic inanılmaz bir şekilde hızlı ve kaos gücüne yatkınlığı var. Ancak Silver kaos gücüne yatkınlığı olmasına rağmen hızlı biri değil. Sonic'e yetişebilmesi için Psychokinesis özelliğini kullanması gerekiyor. Öncelikle şunu söylemeliyim ki burada 4 belki de 5 jenerasyondan bahsediyoruz. Sonic kendi başına hızlı bir karakter olabilir. Ancak bu özellik yeni bireyler doğdukça seyrelmiş ve artık neredeyse yok olmuş olabilir. Ve bunun yerine kaos güçlerine yatkınlık ve Amy'den gelen bu 6. hissin daha da kuvvet kazanmasıyla birlikte Silver the Hedgehog'un gücü kan bağıyla nesilden nesile geçmiş olabilir diye düşünüyorum. İkinci teori: Shadow ve Blaze. Yarım bıraktığım kısımdan Shadow'la devam etmek istiyorum. Shadow, bildiğiniz üzere Sonic 06'da Silver'ın yaşadığı gelecekte bile yaşıyor. Mephisto ile karşılaştığı şu sahneyi aklınıza getirin. Ne kadar uyur vaziyette olsa da Shadow'un Silver'la birinci dereceden akraba olabileceğiyle ilgili birçok kanıt var. Öncelikle anlattığım gibi birbirlerine oldukça benziyorlar. Silver ne kadar yeni yeni keşfetse de bizzat Shadow kadar kolay kaos kontrol kullanabiliyor. Ayrıca Generations'ta da gördüğümüz üzere aynı Shadow gibi ışınlanabiliyor. Ve şunu da unutmayalım ki Shadow aslında kendiliğinden hızlı biri değil. Hızlı olmasının sebebi ayakkabıları. Aynı şekilde Silver da hızlı değil. Anne adayımız Blaze'e dönmek gerekirse Blaze Shadow gibi uzun bir ömre sahip olmadığını biliyoruz. Peki Blaze nasıl olur da Sonic evreninde Silver'ı dünyaya getirebilecek kadar uzun yaşamış olabilir? Aslında cevabı çok açık. Blaze, Sonic'in evreninden değil. Blaze'in bildiğiniz üzere kendine özgü içerisinde bizim karakterlerimizin olmadığı bir evrenin prensesi ve zümrütlerinin koruyucusu. Blaze bizim evrenimizden biri olmadığı için oradaki zaman kavramının da tam olarak bizim evrenimizin zaman kavramıyla aynı işlediğini söylemek mümkün değil. Eğer şöyle basitleştirmek gerekirse, örneğin bizim evrenimizdeki bir gün Blaze'in evrenindeki bir dakikaya eşit olabilir. Ve bu şekilde Blaze fazla yaşlanmadan bizim evrenimize geri dönerek bundan 200 yıl sonraki bir kozanın içerisinde saklı olan Shadow'u kurtararak bir çocuk dünyaya getirmiş olabilir. Veya bunun tam aksini düşünmek gerekirse Shadow bizim evrenimizde tutsak düşmeden önce Blaze'in bulunduğu evreni ziyaret etmiş ve daha sonrasında bizim evrenimizde tekrardan gelen Shadow bu evrende tutsak düşmüş olabilir. Şimdi güç mevzusuna geçmek gerekirse Shadow'un ışınlanma gücü yani telekinesis ve Blaze'in alev kontrol edebilme özelliği yani pyrokinesis özelliği kan bağıyla birbirlerine aktarılırken Psychokinesis özelliğine evrilmiş olabilir. Peki neden Shadow ve Blaze? Ölümsüz biri ve farklı evrenden gelen bir boyut yolcusu harici 200 yıl yaşayabilecek herhangi bir Sonic karakterinin var olmadığını sayarsak başka kanıtlar da mevcut. Öncelikle Shadow'un bu hale gelmeden önceki prototipi aslında Blaze'in ta kendisi.
Ya da Blaze'in de prototipi diyebiliriz. Ayrıca karakteristik özellikleri o kadar çok uyuyor ki kesinlikle iyi anlaşabilecek bir çift olabileceklerine eminim. Ve ne kadar değinmek istemesem de, çünkü benim için oyunlarda ne görüyorsak odur, Archie Comics serilerinde Shadow ve Blaze'in garip bir ilişkileri de var. Shadow'un gerçekten Blaze'in haline üzüldüğü ve Shadow gibi duygusuz kutu gibi duran bir karakterin adam akıllı ilk kez tepki gösterdiği bir sahne bile var. Kısacası ikili birbirine o kadar uyuyor ki muhtemelen en çok tutarlı olacak teori bu diye düşünüyorum. Üçüncü teorimiz Shadow ve Amy. Biliyorum bu birazcık can sıkıcı ama Sonic'ten ziyade Shadow Silver için kesinlikle daha yakın bir baba adayı. Ve Amy'nin geleceği okuyabilmesini de kattığımızda zaten ortaya direkt olarak Silver'ın çıktığını görebiliyorsunuz. Bu oldukça tartışmalı bir teori çünkü doğal olarak Amy için Sonic dünya yok olsa bile peşinden bırakmayacağı biri. Ancak şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Shadow'un göz rengi bildiğiniz üzere kırmızı ve Amy'nin ise yeşil. Bu iki rengi birleştirirsek evet, sarı rengini elde ediyoruz. Peki Silver'ın göz rengi ne diye soracak olursanız, evet, o da sarı oluyor. Tabi Blaze konusunu tekrardan düşünürsek Blaze'in de göz rengi Silver'la aynı. Direkt olarak gözlerini anneden de almış olabilir. Aile bireylerinin Amy ve Shadow olduğunu düşünürsek, Amy'nin geleceği görebilme gücüne ve Shadow'un ışınlanma gücüne de sahip olan Silver, bu güçlerin bir evrimi sonucunda Psychokinesis gücünü de Silver'da kendiliğinden ortaya çıkan bir güç uyanmış olabilir. Dördüncü ve son teorimiz. Belki de bu konu üzerinden tartışan kişilerin hiç değinmediği noktaya parmak basmak istiyorum. Eğer olayı basitleştirmek gerekirse herkes tek bir ata üzerinden bu aile ağacını başlatıyor. Ve kafamız bir şekilde istesek de istemesek de Shadow ve Amy'nin Silver'ın aile ağacında bir yerlerde olması gerektiği kanısına varıyoruz. Peki neden tek bir ata üzerinden gidiyoruz ki? Yani Sonic ve Amy'nin ve Shadow ve Blaze'in çocukları ve onların da torunlarının bu kan bağını ilerlettiğini düşünürsek ne evrenin hızını ne Shadow'un ölümsüz oluşunu bu işin içine katmadan rahatlıkla ortadan sıyrılabiliyoruz. Yani düşünmek gerekirse kıyamet gibi bir dünyada Sonic evrenin içerisinde bizim ana karakterlerimizden ve onların güçlerini miras alan karakterlerden başka kim hayatta kalabilir ki? Sadede gelmek gerekirse sizler için bu konuda bulabildiğim tüm teorileri buldum, araştırdım ve kendi teorilerimi de ekledim. Üçüncü teori üzerinde fazla durmak istemedim çünkü dediğim gibi Amy ve Shadow birbirlerine oldukça zıt karakterler olmasıyla beraber Amy gibi birinin Sonic'i bırakabileceğini zannetmiyorum. Sizce en tutarlı teori neydi? Ya da bu konuda kendi teorileriniz var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ayrıca bir sonraki Bir Teorim Var Usta'nın konusu ise Metal Sonic olacağını da şimdiden belirtmek istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.